Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi sayımızı arttıracağız arkadaşlar. Şu anda 35 takip nokta takip 35 Instagram hesabındayım arkadaşlar. Bu Instagram hesabının takipçisini arttıracağız arkadaşlar. Bugün nasıl takipçi arttıracağız birlikte görelim arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi bir Instagram hesabım var. 12.100 takipçi mevcut arkadaşlar. Medyasepetim.com'u kullanacağız arkadaşlar. Bugün şöyle bir ana sayfaya tekrardan gelelim. Ana sayfaya geldiğimizde arkadaşlar medya sepetimde YouTube, Instagram, TikTok vesaire mevcut arkadaşlar. Birazcık Instagram takipçiye geçmeden medya sepetimden ufak bir bahsetmek istiyorum. Medya sepetimde şöyle bir hızlı sipariş formu var arkadaşlar. Direkt olarak buradan hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz almak istediğiniz ürünü. Dediğim gibi bir sürü platform mevcut arkadaşlar. Medya sepetim bir de arkadaşlar medya sepetimi Google'a medya sepetim yazdığınızda sizi şöyle bir ekran karşılar. Bir işletme hesabı karşılıyor arkadaşlar. Burada Medya Sepetimin az önce bahsettiğim sitenin bir işletme hesabı mevcut arkadaşlar. 30 tane Google yorumu var arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı geldiğimizde görebiliriz ki çok iyi bir uygulama, herkese öneririm. Çok kolay para kazanılıyor diyor. Tabi para kazan mevzusundan bahsediyor arkadaşlar şu anda. Şu anki konumuz o değil ama bakayım, aldığım takipçiler eksiksiz gönderildi gibi yorumlar mevcut. Ben de bu yorumları gördüm, videosunu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan medya sepetime gelelim. Dediğim gibi bu hesaba takipçi satın alacağız. Şimdi birlikte takipçi alacağız arkadaşlar. Gelelim Instagram takipçi, garantili takipçi, Türk organik takipçi. Türk organik takipçi haliyle biraz daha pahalı arkadaşlar. 35 lira. Hatta şöyle bakalım, 1000 Türk takipçi 60 lira. Instagram garantili takipçi de 1000 takipçi 39 lira arkadaşlar. Şu anda 12.000 takipçimiz var. Biraz fazla almak istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem aklınızda kalsın istemiyorum. Yani 1000 alıp acaba 5000 gelir miydi vesaire aklınızda kalsın istemiyorum arkadaşlar. O nedenle 10.000 garantili takipçi satın alacağım arkadaşlar. 100.000 kadar şu anda bütçem yok ama 10.000 garantili takipçi satın alabilirim. Hemen şuradan satın al butonuna basıyorum. Profil linki diyor arkadaşlar. Direkt şuraya girseniz de olur arkadaşlar. Kullanıcı adınıza link girseniz de olur. Fark eden bir şey yok. Hemen şunları dolduruyorum. Zaten kayıtlı bilgilerim mevcut. Kupon kodu vesaire geçtim arkadaşlar. Şu anda yok. İlerleyen zamanlarda kupon kodu vermeyi planlıyorum. Tabi sitelerle görüşmem gerekiyor arkadaşlar. Ben videonuzu çekiyorum diye kupon kodu istemem gerekecek arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri dolduruyorum arkadaşlar. Kart bilgilerimi hemen şuradan doldurayım. Şuraya yanlış girdim. Hemen giriyorum arkadaşlar.
Evet, şu bilgilerimi de tamamladım. Şimdi ödeme yap butonuna basacağım arkadaşlar. Telefonuma SMS gelecek. Telefonuma SMS geldikten sonra ben hemen gireceğim. Ödememi yapmış olacağım. Tekrardan takipçimiz geldiğinde kayda gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan medyasepetim.com'dayız arkadaşlar. Bu hesabımıza 10.000 garantili takipçi satın almış bulunuyoruz. Medyasepetim.com'da sipariş sorgula butonundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sipariş sorgula butonu şöyle çalışıyor arkadaşlar. Siz sipariş verdikten sonra karşınıza sipariş numarası çıkıyor. Hemen sipariş sorgula butonuna da basalım. Sipariş numaranızı, karşınıza çıkan sipariş numaranızı buraya giriyorsunuz, sorgula diyorsunuz ve siparişinizin şu andaki durumu gözüküyor arkadaşlar. Geldi mi, gelecek mi, işlemdi mi, bitti mi, bitmek üzere mi vesaire, bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Medya Sepetim hakkında son bir uyarı yapmak istiyorum. Şurada bir WhatsApp ikonu var arkadaşlar. Tıkladığınızda bilgisayarda tıklarsanız WhatsApp web'e atıyor. Telefonda tıklarsanız uygulamaya atacaktır arkadaşlar. Buradan iletişime geçmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü aklınıza gelebilecek her türlü soruyu WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, indirim almak WhatsApp'tan daha kolay oluyor. Yani burada ben 39 lira Instagram garantili takipçi aldım. Veya 30 liraya alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Veya da 39 lira Instagram garantili takipçi, yanına da beğeni, yorum vesaire satın alabilirsiniz. Tabi ilk alışverişlerinizde olmayabilir ama ikinci alışverişinizde artık çalışanlar sizi tanıdıktan sonra arkadaşlar dünyanın her yerinde olduğu gibi indirim yapabilirler arkadaşlar. O nedenle WhatsApp'ı ben WhatsApp'tan yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan geldim arkadaşlar Instagram hesabıma. 12.000 takipçim var. 10.000 takipçi satın aldım arkadaşlar. 22.000 olması gerekiyor. Hemen sayfamı yeniliyorum. Evet arkadaşlar, 12.100 takipçimiz vardı. 22.400 oldu. 10.300 kadar da geldi arkadaşlar. Düşme payı önceki videolarımı izleyen arkadaşlar biliyordur. Düşme payı gönderiliyor medyasepetim.com'da. Düşme payıyla birlikte arkadaşlar şu anda 22.400 takipçim var. Düşme olmuyor genelde arkadaşlar. Düşme olursa da bu fazla gönderilenler düşer. Medyasepetim.com'u bugün sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İşletmesindeki yorumları gösterdim. Kanıtlı bir video çektim. Müşteri memnuniyetlerinden bahsettim arkadaşlar. Medyasepetim.com'da bu saatten sonra açıklama kısmında link var diyebilirim. Sadece gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla. Zaten 10.000 aldım. 1000'de 500'de herhangi bir problem çıkmaz. Dediğim gibi açıklama kısmında link var arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan kullandığım bir site, herhangi bir problem yaşamadan kullanabileceğinizi düşündüğüm bir site. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.